Dünyada ve ülkede neler oluyor? Anında öğrenmek için abone ol ve videoyu beğen. Türkiye'de 30 Euro'luk gümrüksüz online alışveriş limiti kaldırılmaya hazırlanıyor. Düzenleme hayata geçerse ürünler artık sabit vergiyle değil, normal ithalat rejimiyle vergilendirilecek. Yani ürünün türüne göre gümrük vergisi hesaplanacak, üzerine %20 KDV ve gerekiyorsa ÖTV eklenecek. Ayrıca gümrük sunum ücreti ve damla vergisi gibi ek masraflar da ödenecek. TEMU'ya yeni yaptırım geliyor. Temu'da satılan ayakkabılar teste sokuldu. %50'sinde yüksek oranda kanserojen ve alerjen madde tespit edildi. Benzine 1.22 lira zam geldi. 1 liranın maliyeti 4.3 lira oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, "Herkes kötümser bir senaryo üretirse kötü şeyler olur. Olmayacaksa bile olur" dedi. CHP'nin bu akşamki Beyoğlu mitingi öncesi İstanbul Valiliği M2 Yenikapı Hacıosman metro hattındaki Şişhane istasyonunun bazı çıkışlarını kapattı. Tutuklu Ayşe Barım, "Devlete ve adalete inancımı kaybetmeden yaşamak istiyorum" dedi. Makine ve Kimya Endüstrisi Eski Başkanı İsmet Sayhan, devletin güvenliğine ilişkin belgeleri tahrip etme, amacı dışında kullanma, hile ile alma suçlarından tutuklandı. Şanlıurfa'da kendi yaptırdığı binanın karot testini yapan müteahhit, testte binanın dayanıklılığı düşük çıkınca kendisini ihbar etti. Mühürlenen bina iş makinesiyle yıkıldı. Türkiye'de 16 ila 74 yaş grubundaki kişilerin internet kullanım oranı %90.9'a ulaştı. Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya uygulamaları belli oldu. Birinci sırada %88.6 oranıyla WhatsApp, ikinci sırada %72.9 oranıyla YouTube, üçüncü sırada %68.1 oranıyla Instagram yer alıyor. BTK, Türk Telekom'a yılda iki kez zam yapma izni verdi. Türkiye'de evlilik çağında olmasına rağmen yuva kurmayı düşünmeyenlerin sayısı 19 milyon 485 bine ulaştı. Sebep olarak doğru kişiyi bulma, yüksek yaşam maliyetleri ve düğün masrafları. ABD vize ücreti 185 dolardan 435 dolara yükseltildi. Türk vatandaşları yapılan zamdan muaf tutularak 185 dolar ödemeye devam edecek. ABD Başkanı Trump, başkentte işlenen tüm cinayetler için idam cezası talep etti. Elon Musk, "Biri başka bir ülkeye göç ediyorsa o ülkenin yasaklarına uymak zorundadır. Kültürüne saygı göstermek zorundadır. O ülkeye fayda sağlamak zorundadır. Bu tüm ülkeler için geçerli" dedi.